Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün efsane bir tane Google Play kod alma videosu daha beraberiz arkadaşlar. Zaten size söylemiştim. Çoğunuzun haberi vardır arkadaşlar. Uygulamasız, yani uğraşmadan, açıkçası uğraşmadan Google Play kod alınır. Nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Kod değeri 25 TL. Biliyorum az olabilir bazılarınız için kod değeri. Ama arkadaşlar uğraşmadan uygulama, yani bazı uygulamalar vardı 800 bin, 300 bin falan elmas yapıyordunuz. Ondan 10 dolarlık Google Play kod alıyordunuz. Ama 25 TL Google Play kod alacaksınız buradan. Yani arkadaşlar buradan birkaç tane daha, yani bir kere aldınız diyelim, yine alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani farklı yöntemlerle nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Yani denerseniz pişman olmayacaksınız. Videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani kesin pişman olmayacaksınız. Bu arada arkadaşlar bundan sonra veya bir daha bundan sonraki videoda arkadaşlar, yani çekilişin sonuçlarını açıklarım belki. Olmazsa da diğer videoda arkadaşlar. Yani az kaldı, çekiliş sonuçlanacak yakında, hiç merak etmeyin diyorum ve de arkadaşlar hemen arkadaşlar bunun için bize Telegram lazım arkadaşlar. Neden Telegram lazım arkadaşlar? Bu şimdi açıklayacağım. Telegram'dan Google Play kod kazanacağız. Telegram botu var bir tane. O bottan Google Play kod kazanacağız arkadaşlar. Görevler yaparak, kolay görevler, yani uğraşmadan arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ben arkadaşlar Telegram grubumda o botu atacağım arkadaşlar. Siz açıklama kısmındaki linke tıklayıp direkt atacaksınız. Ben açıp geleyim arkadaşlar. Şimdi buraya tıklarsam Telegram'da isimler falan gözükmesin arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar böyle bir bot var arkadaşlar. Beleşe kod arkadaşlar. Bu %100 veriyor ama görevleri doğru düzgün yaparsanız, yeni açıldı. Eğer görevleri yalandan yaparsanız arkadaşlar olmaz, bir görev bile yanlış yaparsanız vermez arkadaşlar. Siz aşağıdaki linke tıklayacaksınız ve burada açılan sayfada başlat diyeceksiniz ve arkadaşlar bakın, bu bende yönetici olduğum için böyle bir şey çıktı. Sizin karşınıza çıkmayacak arkadaşlar. Buraya arkadaşlar böyle bir mavi buton sizin karşınıza çıkacak arkadaşlar. Çıkmayabilir. Ne yapacağız? Öncelikle buraya arkadaşlar bu işaret L A N G T R. Bu ne komut arkadaşlar? Language TR. Yani Türk diline çevirmek arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra diliniz Türkçe olarak değiştirildi diyor arkadaşlar. Sonra yapmanız gerekenler, burada beleşe Play Store kod şeyine tıklıyoruz ve de böyle bir sekme açılıyor. Ne diyor? Sayın kullanıcılarımız merhaba. Bu botun görevi maddi durumu kötü veya yaşı küçük kardeşlerimize beleşe kod vermektir. Bunun için yapmanız gereken birkaç görev var. Görevleri doğru yapmazsanız kod yapmanız gerekmekte. Pardon, yanlış okudum. Aksi takdirde kod verilmeyecektir. Kod değeri 25 TL. Sponsorlarımızın verdiği desteklerden dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Kodlar 7-15 gün aralığında özel mesaj olarak verilecek. Dikkat, yaptığınız tüm görevlerin ekran fotosunu alınız ve en sonunda aşağıdaki kanıt Yolla butonuna tıklayarak resimleri bize gönderiniz diyor arkadaşlar. Yapmamız gereken birkaç görev var arkadaşlar. Birinci göreve tıklıyorsunuz ve de aşağıda Telegram kanalımıza abone olunuz diyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve de yeni arkadaşlar söylediğim gibi bu bot. Bu Telegram grubuna abone olacaksınız ve de arkadaşlar ekran fotosunu alacaksınız. Buradan bir ekran fotosunu alalım, 3 parmak. Arkadaşlar ekran fotosunu aldık. Bundan sonra arkadaşlar bu görevi tamamladık. Ben zaten katılmıştım. Siz direkt katılacaksınız bu Telegram grubuna arkadaşlar. Ben arkadaşlar sonra ikinci görev diyeceksiniz arkadaşlar ve de burada çıkan Instagram hesabını arkadaşlar, bu benim Instagram hesabım arkadaşlar. Ben bunların yeni olduğu için bu şey, bunu nasıl desem sponsor gibi tanıtıyorum arkadaşlar, sizlere gösteriyorum. O da bir süreliğine benim kanalımı ve de benim Instagram hesabımı koydu arkadaşlar. Bu bir sürelik tabii ki de. Bunlar Instagram hesapları falan şimdi ilerleyen vakitlerde değiştirilebilir arkadaşlar. Buradan böyle teker teker bu görevi Instagram hesabını takip ediyorsunuz. Fake spam hesap olmaması lazım kesinlikle. Sonra YouTube kanalını takip ediyorsunuz ve de her yaptığınız görevin SS'ini alıyorsunuz. Böyle böyle sonra diyor aşağıdaki YouTube kanalının son videosunu beğenip abone olup bildirimleri açınız. En az 60 saniye izleyin. YouTube kanalı link burada. Tıklayacaksınız ve son videosunu hangisi ise onu 60 saniye izleyip beğenip kanala abone olup bildirimleri açıp SS'ini alacaksınız ve de 5. görev diyorsunuz. Sayın kullanıcılarımız, görevi sırayla tamamladığınızdan emin olunuz. Eğer doğru yaptıysanız 25 TL Google Play bakiye kodunu almanız için son bir adım kaldı. Aşağıdaki referans linkiyle 10 kişiyi bu bota kayıt yapmanız gerekir. Arkadaşlarınızın botu başlat demesi size bir referans getirir. Referanslar aşağıya yansır. 10 referans tamamladığınız zaman 7-15 gün içerisinde kodunuz verilecek. Kusura bakmayın, doğrulanması gerekmekte. Onun için 7-15 gün aralığında kodunuz verilecek. Referans linki diyor arkadaşlar. Bu herkese özel oluyor. Bunu kopyalıyorsunuz ve de arkadaşlar bunu 10 kişiye, yani böyle ben nasıl başlat dediğimse onun gibi 10 kişiye sizin linkinizden başlatması lazım. Bu referans artması için arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bir şey söyleyeyim. Sonra arkadaşlar bu burada kalıyor. Ekran kanıt yolla diyorsunuz ve de arkadaşlar yaptığınız tüm görevlerin ekran fotolarını sağ aşağı kısımda işarete tıklayıp resmi gönderiniz. Resimler doğrulandıktan 7-15 gün sonra 25 lira bakiye kodunuz gönderilecek. Bakın bu resme tıklıyorsunuz ve de orada çıkan deminki SS'leri teker teker atıyoruz. Nasıl? Ben şimdi buraya tıklayacağım. Buraya keseceğim arkadaşlar. Yani burada resmi gönderip direkt atacağım. Resimler görsenmesin diye bendekiler. Hemen gönderelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi resmi attık. Bakın deminki yer resmi attık ve de resimler kontrol ediliyor diyor arkadaşlar. Yeniden arkadaşlar buraya kanıt yolla diyeceksiniz ve de arkadaşlar yeniden resmi diğer orada gösterdiği kanala abone olacaksınız. Yeniden resmi atacaksınız. Sonra Instagram hesabını takip edip resmi atacaksınız ve böyle ben vazgeçiyorum şimdi arkadaşlar. Böyle teker teker yolladıktan sonra yine 5. tıklayıp arkadaşlar bu şeye demin kopyalamıştık. Yine kopyalıyorsunuz arkadaşlar siz.
Bunu 10 arkadaşınızla paylaşın. Yani 10 arkadaşınızı bu bota kayıt edin ve de 7-15 gün içerisinde kodunuz 25 lira gönderilecektir. Arkadaşlar nasıl kolay referans toplarsınız? Benim gibi arkadaşlar yayıncı arkadaşlarımız varsa bu video bunun bu beleş kod botun arkadaşlar videosunu çekip referans kısmıyla kendi referanslarıyla kayıt yaptırıp 10 referansı kolayca tamamlayabilirler. Eğer böyle bir durumunuz yoksa, yani video çekebilmiyorsanız, YouTube'da yayınlayabilmiyorsanız arkadaşlar 10 tane arkadaşınızdan rica edin. Yani sınıf arkadaşınız olur falan filan, yani şu link atıyorum sana, şuradan gir başlat demen yeterli Telegram'da. Yani buradan otomatik referanslar ekleniyor ve de 10 referans tamamladığınız zaman size kodunuz gönderiliyor arkadaşlar. Bu arada kesin gönderiliyor ama arkadaşlar bu <clears throat> vakt harcıyor. Bu vaktler gelecek zamanlarda, şimdi yeni bot olduğu için 7-15 gün, gelecekte bir aya 2 aydan sonra bu 2-3 gün içerisinde kodlar gönderilecek arkadaşlar. Şimdi yeni bot diye birazcık zaman istiyor. Bu arada eğer mesela YouTube kanalıyla abone oldunuz diyelim, o YouTube kanalınız spamlıysa 5 dakika 10 dakika sonra aboneliği geri atacaksa, yani görev yapılmış sayılmıyor. İncelendiği zaman gerçek kişiler tarafından incelenecek ve görev sayılmamış olacak. O zaman da size kod gönderilmeyecek arkadaşlar. Mesela diyelim spam Instagram hesabıyla Instagram hesabını orada gösterdiği benim Instagram hesabımı takip etmelisiniz. Yani ben onlara sponsor gibi şimdilik yapıyorum arkadaşlar. Anlaşmalı arkadaşlarımızla anlaşmalı yaptık bu botu, söyleyeyim arkadaşlar. Ama kodları ben vermiyorum. Yani ben sadece tanıtıyorum falan. Arkadaşlar <clears throat> söylediğim gibi Instagram hesabını fake hesaplarla takip ederseniz, sonra da takip bırakarsanız falan kod yine verilmiyor. Orada gösterdiği gruba gelip arkadaşlar direkt sonradan gruptan çıkarsanız yine de kod verilmiyor. Yani görevlerin hepsini yapmanız gerekir. Şimdi şey yeni diye böyle birazcık arkadaşlar eksikleri var. Onun için de özür diliyoruz. Neyse arkadaşlar, yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hadi bay bay. Siz hemen yapın diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çekiliş yakın zamanda sonuçlandıracak. Hadi bay bay, güle güle.